Herkese merhabalar, Ultimate Team'in 35. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde Kounde'nin bazı görevlerini tamamlamıştık. Bu bölümde de devam edeceğiz. Çok fazla bir şey kalmadı. Ben şimdi size onları göstereyim. Sonra da maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, ben kayıt dışı da bir maç yaptım. Burada 3 asist 2 asist yaptım defans oyuncularıyla. Bu da 10'da şu anda. 5 maç daha yapmamız lazım. Eğer 5 maçın hepsinde La Liga oyuncularıyla asist yaparsak görevi tamamlıyoruz. Hemen maça başlayalım. Evet, güzel kadro. Dediğim gibi zaten yenip yenmememiz şu anda çok önemli değil. Sadece asist yapmamız gerekiyor. Bunu asist yapalım mı? Yapalım bence. Hop. Arka taraf bomboş. La Liga asisti geldi. Bir de şimdi defansla yaparsak tamamdır. Defansla aslında yapsaydık direkt ikisi de oluyor ama işte defansı ileri çıkarmak lazım. Bakalım rakip çıkmazsa alacağım. Güzel kaçtı. Güzel kaçtı. Güzel goldü. Güzel. İkinci La Liga asistimizi de yaptık. Zaten bir tane yapmamız gerekiyor. Her maç yapmamız gerekiyor. O yüzden ben şu defansları ileri alayım. Lan oğlum şu adamın asistini yemeyin artık. Kapa. Kapa. Inaki Williams aşağıda, kapa. Evet, güzel. Defansla asisti bitirdik. Harika oldu. Adam asisti bir yapamadı ya. Çıkacak mı? Evet, rakibimiz çıktı. O asisti yapamadı galiba. Ha, yapmış, iyi. İyi, Coutinho ile yapmış asisti. Golü kim attı? Suarez atmış. Evet, rakibimiz o pozisyonu kaçırınca çıktı. Bizim de işimize gelir. Evet, ileri çık görevini bitirdik. Mağazamızda da paketler birikiyor. Ben şey de yapmayı düşünüyorum. Yani bu hafta kadroyu kurduk kurduk. Kuramazsak Team of the Year'a kadar paket biriktirmeyi düşünüyorum. O da nasıl olacak bilmiyorum ama. Çünkü en önemli etkinliği oyunun olabildikçe çok fazla paketle girmek istiyorum. Ona da bakacağız artık, yani yapmaya çalışacağım. Ama inşallah bu hafta şöyle güzel defans hattımızı Varane, Mendy falan yapabiliriz. Evet, bunda da 4 maçımız kaldı. Hemen gidelim. Oo, güzel. Hazard var. Güzel kadro. Çok kötü bıraktı. Çok çok kötü bıraktı. Dedim koşayım da kalenin içine gireyim, az kalsın asist diyordu.
Evet, boş bıraktık. Rakibimiz golü attı. Güzel getirdik. Asistimizi zaten yapmıştık. Garantilemiş olduk. Evet, maçı 2-1 kazandık. Evet, 12 tane asist yaptık. Son 3 maçta yine asist yapacağız. Oo, La Liga'nın boss'u geldi. Road to Glory. Bu nasıl kadro ya? Adam bütün İspanyol şeylerini yapmış, SBC'lerini. Beyler 4 dakikada 2 tane asist yedik. O adama dikkat. Attı. Çok kötü savundum çünkü orada birkaç kere kareye bastım. Yanlışlıkla müdahale yaptı. La Liga asisti be. Güzel. Evet arkadaşlar, az önceki maç koptu çünkü OBS'te bir sıkıntı oldu. Ya kamerayla alakalı bir sıkıntı vardı. Şimdi sorun olmayacak ama. Çünkü eski kameraya döndüm. Asistimizi yaptık. Az önceki maçta 2-1 yenildik bu arada. Orada bir bağlantı kopukluğu oldu. 13. 2 maçımız kaldı. Onu da yapalım, bitirelim. Bu canlı dostluk maçlarındaki şeyler, sonuçlar skora yansımıyor mu ya bizim normal rekordumuza? Oha. Ama şeye de bu kadroyla girmezsin ya. Adam Pele Gullit'le giriyor. Senin ne işin var KOUNDE ile ya? Abi sen ne yapıyorsun? Adam şuraya bak, oraya Gullit'i kimya olsun diye bağlamış. Lükse bak ya. Oraya kimya sağlasın diye Gullit koymuş adam. Biz de gidip Inaki Williams'ı alıp pozisyon değişikliği kartı basıyoruz. Yanlış adamla, tam tersi olması gerekiyordu. Neyse, belki bu gol onu biraz dağıtır. Biz de daha rahat yaparız asistleri. Yeni kamera aldım. Webcam 720p çekiyor. Onu deneyecektim yani. Onu deniyordum aslında. Ama OBS'i çok kastırdı. Ben de mecburen eski kameraya döndüm yani. Bu da çok kötü. Ya bilgisayara bir format atacağım ama o zamana kadar büyük yani bunu kullanmak zorundayım. Sizlerden de şimdiden özür diliyorum.
Ya ilk başta bir sorun yoktu ama sonra CPU'yu çok kullanmaya başladı. Benim bilgisayarda yani çok çok iyi bir bilgisayar değil. Hatta iyi bir bilgisayar değil, eski. O yüzden yani format atana kadar bu şekilde idare edeceğim. Vallahi geldi La Liga asisti. Güzel, çık çık çık, hemen çık, hemen çık. Evet, rakibimiz çıktı. Bir de ben görüntüyü PlayStation 4 Remote Play ile aktarıyorum. Capture Card'ım henüz yok. Bu arada 14 olmuşuz, güzel. Ya oradan da zaten CPU'yu biraz yoruyor. Bilgisayardaki uygulama olduğu için. Yani hiç düşünmemiştim kameranın OBS'i kastıracağını ama öyle oldu. O yüzden o kamerayı devre dışı bıraktım. Normal şu anda laptopun kendi kamerasıyla çekiyorum. O yüzden görüntü biraz kötü. Yani eski videolardaki gibi. Evet, son maçımız olabilir. Asisti yaparsak son maçımız olacak. Yani aslında OBS'te CPU benim hep 28-30'larda ama bu kamera ile birlikte %45'lere 50'lere çıkıyor. Aslında orada kasmaması lazım, yani çok videonun donmaması lazım. Neymar. Asistimiz geldi. Güzel. Iñaki Williams'la asisti yaptık. Güzel gol. Çok kastın ya. Vallahi bir maç için çok kastın. Güzel. Vinicius. 3'e attık. Zaten görevi tamamladık da artık prestij maçına döndü. Güzel oynadı. Bayağı iyi oynadı. İşte Ronaldo olunca bunları yapabiliyorsun. Çok kıvraktı yani. Bayağı kıvraktı. Ne olduğumu şaşırdım.
Penaltı. Evet, penaltı çünkü. Sağa bakıp sola attı. Biz yer miyiz oğlum? Anadolu çocuğu yer mi bunları? Beyler Mbappe o. Ama işte bak bunları yeriz. Bunlar yenir. Bu güzel goldü. Bunlar yenir. Aa. <laughs> Ya bu nasıl oyun ya? Vallahi bu nasıl oyun ya? Adam kaleciyi açtı ya. Aa, atamadım. Ulan yeter şansına ya. Çok şanslı adam ya. Vallahi çok şanslı. Gerçi bizim 5. golümüz de şans da. At kral. At be. Hadi at bitir. Yap şovunu. Helal be. O nasıl bir hareketti, aklım gitti. Bitir. Lan at lan, hadi lan. Adam atamıyor. Bak ben hadi sana da veriyorum hadi. At artık. Atamadı. Vallahi atamadı. Güzel. Kral tamam, en iyi sen oynuyorsun tamam. Tamam, en iyi sensin. Tamam. Adam deli gibi atak yapmak istiyor ya. Neyse bitti. Evet, Kounde'yi alıyoruz. Görevleri tamamladık. Şu rekordu merak ediyorum ya. Oraya yansıyor mu acaba? Evet, Kounde'yi tamamladık. İnşallah değer ya vallahi. İnşallah değer. Ya güzel kart zaten, Sevilla çıkacak gruptan ama bir tane daha geçerse çok güzel bir kart olabilir. Yok bu arada evet rekorda yansımıyor. Evet güzel. Kounde'nin resmi yok diyecektim, varmış. Bir karta da bakacağım. Gerçi Futbin'den bakmıştım ama bir bakalım. Orta orta bak orada bir seninle ayrı düştük şu anda. Gerçi Van Dijk falan da orta orta ama. Zayıf ayağı 3 fena değil. Tamam, boyda bir sıkıntımız var. Zaten söylemiştim.
Bir defansa göre driblingi iyi çünkü boyu kısa. Yani çeviklik dengesi fena değil. Reaksiyonları iyi. Soğukkanlılığı biraz sıkıntı çıkarabilir. Onun artması lazım. Hızı zaten büyük bir ihtimal buna kesici basılır yani şu anda oynatılmak istenirse. Onun dışında dayanıklılık fena değil defans için. Gücü az, agresifliği az. Defansif olarak iyi. Savunma istatistikleri fena değil ama fiziksel olarak biraz yetersiz gibi duruyor şu anda. Ama artı 2 alacak zaten gruplardan çıkınca. Özelliklerde de bir şey yok. Hayırlı olsun. Bakalım belki Eder Militao yerine oynatabilirim. Bakalım, evet, skorda yansımıyormuş. Biz yenildik. Mağazada da 12 tane paket var. Perşembeye kadar bekletirim. Belki de açarım. Da açılımı yani paket açılımı videosu da gelecek. SBC'leri de yapıyorum. Bu Kounde'den aldığımız paketler de var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.